Merhaba. Artık sizlerle bir aile olmuşuz gibi hissediyorum. Derslerime gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Online Aikido derslerimize katılan kişi sayısı hızla artıyor. Birlikte çok güzel zamanlar paylaşacak, çok güzel dersler yapacağız. Artık derslerimize alışmaya başladık. Bu nedenle geleneksel Aikido kurallarına daha bağlı bir disiplin içerisinde çalışacağız. Şimdi lütfen yan yana seiza yani dizüstü oturun ve mokuso komutum ile gözlerinizi kapatarak nefesinize odaklanın. Nefes alıp verirken dış dünyadan uzaklaşıp bedeninizi ve ruhunuzu dersimize hazırlayın. Yaklaşık bir dakika sürecek bu meditasyon anından sonra Mokuso Yame komutum ile gözlerinizi açın ve önce O Sensei'yi sonra da birbirimizi selamlayalım. Mokuso! Mokuso Yame! Hey, onegai shimasu. Her zaman olduğu gibi dersimize ısınma hareketlerimiz ile başlıyoruz.